Merhabalar, saygılar, hürmetler. Arkadaşlar, kaldığımız yerden müsaadenizle hemen devam etmek istiyorum. Hatta geçmişe dönük birkaç hatırlatma. Son 3 videomuzda piyasa dengesinin değişmesinden bahsettim. Önce talepteki hareketleri anlattım. Talebin artması 1, talebin azalması 2. Geçen videoda da arzın artmasını, üretimin artmasını ifade etmiştim. Ne kaldı? Tek bir hareketi kaldı. Arzın azalması. Bugün bunu anlattıktan sonra eş anlı hareketlere geçeceğim. Çok önemli bir konu. Bekleyeceğim. Evet efendim. Müsaade var mı? Hadi birlikte geçiyoruz. Buyurun. Şimdi bakalım bugün ne varmış? Burada hemen gene kalemimizi hazırladık. Evet. Şimdi ne diyor? Talep sabitken arzın azalması. Bir defa bu cümleyi hemen sembolik hale, daha şık hale getirmek istiyorum. Demand, talep, sabit. Yani tüketim ya da tüketici koşullarında talep tarafında herhangi bir hareket yok. Arz azalıyor. Bu iyi haber değil. Yandaki amcam da bunu biraz resmediyor. Çok keyifli bir ders olmak zorunda değil. Tadımız biraz ne yapacak? Kaçacak. Neden? Çünkü arzın azalması sokaktaki Ayşe Hanım teyzeye sorsam sorma evladım kötü bir şey. Neden? Ürünü bulamamak, malı bulamamak, hizmeti bulamamak. Bu bir nevi kıtlıktır ve sokaktaki adama sorsam fiyatların yükseleceğini rahatlıkla söyleyebilir. Gelin bunu iktisat literatüründe teknik olarak görelim. Şimdi talep sabitken arzın azalması, yani arz eğrisinin sola kayması. Şimdi iyi dinleyin. Mevcut denge durumumuz şekle gelin arkadaşlar, A noktası. Şuradayım. Neden? S1 arz eğrisiyle D talep eğrisi bu noktada kesişiyor. Ve denge fiyatım P1, denge miktarım yani o fiyat düzeyinden alınıp satılan miktar Q1. Şimdi az sonra nedenini açıklayacağım sebepler. Arz eğrisi bir bütün olarak sola kayıyor. Mavi oka dikkatli bakın. Hemen paraleline ben de çiziyorum. Bir bütün olarak nereye kaydı? Sola. Arz azaldı. Bakın tekrar söyleyeyim. Artış ya da azalışları arz ve talep için yukarı ya da aşağı olarak ifade etmeyin. Hata yaparsınız. Anladınız mı? Dikkat!
Artışları sağa, azalışları sola olarak o güzelim haznelerinize, akıllarınıza işleyiniz. Evet. Arz eğrim, mavi arz eğrim bir bütün olarak sola kaydı. Ve B noktası, dikkat edin arkadaşlar, buraya iyi bakın. S2 yeni arz eğrisiyle eski talep eğrisinin kesiştiği nokta. Artık benim denge noktam A noktası değil. A noktası artık yeni piyasa koşullarını anlatmıyor. Ne anlatıyor? B. Peki ne olmuş? Çok net. Fiyatlar yükselmiş. Görüyorsunuz. P1'den P2. Bu fiyatların yükselmesinin nedeni ürünün piyasadaki arzı, satışı, üretim miktarı azalmış. Yani ürün azalıyor. Takdir edersiniz ki fiyatlar artıyor. Yani bir hafta önce 5 liraya aldığım balık, abla poyraz kıyamet, tekneler çıkamadı. Ne oldu evladım? Oldu 30 lira. Şaşırmayın. Piyasa koşulları. O zaman yukarıdaki olaya tekrar bir dönelim. Talep sabitken arzın azalması tabii ki üretim miktarını düşürüyor. Ve bu kıtlık, arz yetersizliği fiyatları da arttırıyor. Peki şimdi aşağı inelim. Arzın azalmasına neden olan faktörler. Neden üretim azaldı? Neden üretici piyasaya girmiyor? Neden satış düştü? Neden stoklamalar arttı? Bakalım. Bir, bu bir politik karar. Hükümetin maliye politikası kararı. Makroda anlatacağım. Beklerim. Üretim ve satıştan aldığı verginin artması. Geçen dersin tam tersi. Ne yaptı bu sefer patron? Gelsin. Sembolleri üzüldü. Çünkü üretim ve satıştan aldığı vergi arttığı zaman bu bir ek maliyet unsurudur. Kar marjımı azalır. İçine edeyim derim böyle piyasanın. Üretmem, satmam. Dolayısıyla arz eğrisi nereye kayar? Sola. Yani şu bir nevi kulağımıza küpe olsun. Üreticiyi, firma sahibini, müteşebbisi üzebilecek faktörler, kar marjını azaltabilecek faktörler arzın azalmasına, piyasayı o malın yeteri kadar sürülememesine neden olur. İki, benzer bir konu. Hükümetin, bunları tekrar girmeyeceğim, geçen ders detaylarıyla anlattım. Teşvik ve sübvansiyonları, destekleri, destek primlerini geri çekmesi, azaltması. Yani o ülke atıyorum vergi cenneti olmaktan, prim cenneti olmaktan o bölgeyi çıkarması. Gene üzülüyoruz. Kim? Patron. Arz eğrim gene ne tarafa kayıyor? Sola.
3. Bu çok önemli. İşte bunu çok iyi konuşmak gerekiyor. Ahmet abi sigara var mı? Yok evladım. Ahmet abi var. Geçen videoda gördünüz o meşhur İlyas Salman'la Şener Şen'in replikleri var mıdır yok mudur? Var mıdır yok mudur? Neden? Pahalanacak. Sigaraya zam gelecek. Yağa zam gelecek. Şekere zam gelecek. Beklentisi oluşursa patron malı piyasaya sunmaz. Firma malı saklar, depolar, stoklar, arz etmez. Dolayısıyla arz azalır. Sola. Bakın tekrar söylüyorum. Malın fiyatının artacağını duydun. Ey gidi çakal Ahmet abi. Sigara var mı? Yok evladım. Neden? Gömdü. Nereye? Zulaya, depoya. Piyasaya sunmuyor. Depolamak, stoklamak ilk derste söyledim. Arz etmek demek değildir. Dolayısıyla fiyattaki artış beklentisi bakın çok ilginçtir. Talebi arttırırken geçen ders söyledim, evvelki ders söyledim. Arzı azaltıyor. Fiyat beklentilerini asla unutma. Dikkat! Kurban olurum bu dikkatle. Talebin ve arzın verdiği tepki farklıdır. 4. Bunu uzatmaya gerek yok. Üretici sayısının azalması. Yani X malını üreten firmaların sayısı azaldıkça, ürünü arz eden üretici sayısı azaldıkça tabii ki ürün piyasada daha az bulunur. Dolayısıyla arz eğrisi sola kayar. Bunlar nedenler. Defalarca söyledim. Arz eğrisinin sola kayması, arzın azalmasının nedenleri. Dikkat edin, asla malın fiyatı yok. Çünkü malın fiyatı bir neden değil, sonuçtur. Onu da yukarıda görün tekrar. Sonuçta üretim miktarı düşüyor, malın fiyatı da yükseliyor. Ya üçüncü madde o kadar ilginç ki buraya tekrar dönün. Fiyatta artış beklentisi herkeste varsa bu beklenti gerçekleşir. İktisatta beklentiler realize olur. Neden? Çok basit. Fiyatta artış beklentisi var. Talep artıyor. Millet mala hücum. Zam gelecek. Arzda satmıyor malı, mal bulunmuyor. Hop! Yandı keten helva. Fiyat da yükseliyor. Üçüncü madde çok ilginç. Beklentiler gerçekleşir. Güzel bir ders. Kısa bir dersti. Teşekkür ederim. Bir sonraki ders eş anlı hareketler var. Sakın kaçırmayın. Bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Her ders inatla söyleyeceğim. Özleyin beni. Saygılar.